Bu yıl birincisi gerçekleştirilen Antalya Aile Hekimleri Derneği Ulusal Aile Hekimliği Kongresi'nde Türkiye'nin dört bir yanında görev yapan aile hekimleri derneklerinin temsilcileri bir araya geldi. Kongrede sağlık çalışanlarına yönelik şiddet, aile hekimlerinin sıkıntıları, çalışma şartlarının yanı sıra aile hekimliğindeki yenilikler masaya yatırıldı. Antalya Aile Hekimleri Derneği'nin 10-13 Mart tarihleri arasında bu yıl birincisini gerçekleştirdiği Ulusal Aile Hekimliği Kongresi, Türkiye'nin dört bir yanından gelen Aile Hekimleri Derneklerinin temsilcilerini buluşturdu. Kongrede aile hekimliğinde yaşanan son gelişmeler, aile hekimlerinin sorunları, hekimlere yönelik şiddet gibi konular masaya yatırıldı. İlki gerçekleştirilen kongreye katılan aile hekimleri temsilcileri kongrenin faydalı olduğunu ve olumlu sonuçlar alındığını belirtiyor.
Özellikle illerin kendi illerinde bölgesel kongrelerini yapmalarını çok önemsiyorum. Çünkü her ilde aile hekimlerini, aile sağlığı elemanlarını bir araya getirmeleri, bilgi paylaşımları, deneyim paylaşımları yapmalarını çok önemsiyoruz.
Bir kongreyi muhteşem değerlendirmenin kuralları şudur. Bir, içeriye giren arkadaşlar ne kadar sizinle bilgilerini paylaşıyorlar. Siz onlarla neler paylaşabiliyorsunuz? İki, ve içerisinin düzenlenmesi, içerisindeki konuların düzenlenmesi. Böyle baktığınız zaman her iki yönden de gerçekten çok başarılı ve ben Antalya'daki aile hekimi arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hastalarına bu kadar sahiplenmeleri muhteşem bir şey.
Multidisipliner ve çok geniş bir program hazırladık. Bu programımız takdir gördü. Tüm illerden katılım sağladık. Yaklaşık 400 kişi civarında bir katılımımız oldu. Bununla ilgili gururluyuz. Saygıdeğer hocalarımızla birlikte bu programı bitirmekten dolayı çok gururluyuz.
Antalya'da yapılan ilk aile hekimliği kongresi bütün aile hekimleri toplantılarına örnek olması lazım. İlk olduğu halde çok güzel bir düzenleme, çok güzel bir organizasyon ve misafirperverlik gördük. Konuşmacı arkadaşlar, konuşmacı hocalarımızın hepsi çok güzel konuşmalar yaptılar ve bize yararlı olduğunu inanıyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bu kongre bizim için de bir tecrübe oldu. Biz Aile Sağlığı Merkezi'nde ebe hemşire olarak çalışıyoruz. Biz mesleğimizde bu konuda bize yer açılmıyordu maalesef. Yeni yeni hekimlerimiz sağ olsun bizlere sahip çıkıyorlar.
3 gün süren kongreden çıkan kararlar ve bakanlıktaki taleplerse önümüzdeki günlerde sonuç bildirgesi olarak açıklanacak.